Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Efe var. Parkur oynuyoruz. İşte ikinci bölüm. Dur lan, oyun dondu lan. Aa dur bir dakika, ben bilgisayarı yeniden başlatmıştım. Oğlum niye bu kadar kasıyordur? Heh. Oğlum ben ta şeyden başladım. Ha. Oğlum sen End'e gittin mi? Gerçekten.
Evet.
Arkadaşlar bu Efe server açık kalmış. Gitmiş End'e kadar. 5K saniyesi var. Oğlum bir dakika bir dur ya. <laughs> Ya oğlum seni takip ediyorum işte.
Gerizekalı ya. Başkalarının başarısını hiçbir zaman ele geçirmem.
Ya oğlum bak vurma artık, 3 oldu ya. Hadi bakayım, 360 atamadı çocuk. Ah götüm. Götüm tutuştu, yardım et.
Ben de orada düştüm.
Lan vurma.
Ya boost işte. Hay ananı sikeyim.
Ananı ya. Ya oğlum bak. Aa vurma. Yeter. Allah Allah.
<laughs> Vurma yeter.
Oğlum ben niye düştüm? Yürü lan. Tamam bak vurma vurma. Ödeştik hadi. Gerizekalı.
Gerizekalı.
Bunu dediğim gibi düşmem.
<laughs>
Bunu dediğim gibi düşmem. <laughs> Gerizekalı. Düşmedim. Ya vuracaksın. Havada vur. Dur lan, sen vurmadın gerçi. Love bloğu hasar ver. Oğlum bak korkuyorum böyle. Her an vuracakmış gibi. Aha.
Lava düştüm sana vuracağım.
And. Oğlum sen burada bıraktın değil mi?
Hayır, ben bunu da bitirdim.
Oğlum sen Dragon Muragon diyordun. Ya bak. Spoiler mı spoiler. <laughs> Ha bak Dragon sesi geliyor. Sen gidince mi spawn ettin?
Herhalde.
<laughs> Ya gerizekalı.
Ben burayı elim gibi biliyorum arkadaşlar.
Elin gibi mi? Oğlum o avucumun içi değil mi?
Yo.
Ben de ayağım gibi biliyorum. Allah Allah. Bak tepede bir şey kanat çırpıyor.
Bak ben
Bak ben spiral.
dümdüz yürü.
Aa.
Spiral, burayı spiral dedim işte.
Burayı da biliyorum.
1, 2, 3.
Burada bekliyorum seni. Bakayım bulacak mısın yolu?
Ha, yolu mu bulmamı bekliyorsun?
Hı hı.
Tamam. Demek ki oradan gideceğiz, o yüzden böyle.
<laughs> Ben onu bir saattir burada ne yapıyorum biliyor musun?
Okey.
O çite atlamaya çalışıyorum.
Ya bak vurma yeter kardeşim. Vurma artık. Ya bak ben bir kere vuruyorum, sen 50 kere vuruyorsun. Adaletsizlik var. Vurma.
Ondan önce de sen yapıyordun.
Ya ben ne yapıyordum Allah Allah. Videoda kanıtım var.
<laughs> Neyse ki.
<laughs> Videoda kanıtım var.
Videoda kanıtım var diyor. Birinci videoda diyor ki yok yere vuracak yönelme çünkü. Lan basbayağı bana vuruyorsun.
Oğlum orada ben ama amacım havaya vurmak. <laughs> Şimdi ben
Bak yere vuruyorum, yere vuruyorum. Amacım yere vurmak, amacım yere vurmak.
gerisi. Bak boost'un bari hızlıca git ya.
Kes lan. Amacım yere vurmak, amacım yere vurmak.
Ya dur.
Amacım yere vurmak, amacım yere vurmak.
Ya bak orada tamam mı? Bak tam merdivene bakıyorum böyle. Tam boşluğa doğru böyle kaydırırken önüme geçiyorsun işte.
Ya ağlama. Vurdum de geç.
Tam vurdum.
Dragon hala, ben bunun sesine gıcık olmuştum.
Ben de oğlum çat çat arkadan ses veriyor ya.
Bak en sonunda yukarıda hatta canı çıkacak. Herhalde bunu da öldüreceğiz.
Aa çat çut bu nedir arkadaş?
Keşke doğurmasaydım.
Dragon doğuranlar. Helal. Helal.
Buz oğlum buz.
Bu değil işte ya. Yarım saattir yanlışlıkla bu diyor.
Ya kes ya. Hepsi ayarlandı bu arada.
Aynen o aşağı düşüşümde mi ayarlandı acaba?
Bana video öncesi para verdi. Vur diye.
Vur diye para verdi.
<laughs>
Olmayan para mı verdim? Hadi devam.
Neyse şimdi o videoda söylemeyeyim neyse.
<laughs> Hadi devam. Ya bak vurma götüme vurma. Acıyor kardeşim.
Ay <laughs> yeter.
Aa ben tutturdum lan. Ben bu arada en yukarıdan da atlamadım ha. Ya bak vurma.
Ya buslamaya çalışıyorum seni burada ben.
Bak boku çıktı oğlum. <laughs> Yeter ya.
Heh. Ana.
Ananı. Tamam hadi. Bak düzgünce oynayalım. Ödeştik. Kafam çarptı oğlum.
Burada net bir kere düşeceksin sen. Düştüm bile amına koyayım.
Nerede düştüm?
Ya kafamı vurdun TP'lendin duydum.
Yo. Kafamı vurmadım.
Kes. Ağlama. İkime ağlama.
Yok yok kafamı vurmadım oğlum, en son sen TP at. Ya oğlum gerizekalı gibi şey server'ı açık bırakırsam ben, sen de aptal <laughs> olduğun için yani Dragon'a kadar gidersin buraları bildiğin için de. Ona bakarsan <laughs> yarım saat senin arandığın yerde şey yaptım.
Buraya da hatırlıyorum. Bak birazdan slime'dan atlayacağız dörtlü. Buradan bu altın blokların üstünden geç.
Spoiler verme lan. Altından mı? Tamam.
Sonra buralardan gel fişçiye bas ve üçlü slime'dan atla. Sonra dümdüz yürü bit.
Şaka yapıyorum.
Az kaldı. 2-3 bölüm kaldı bitirme.
2-3 bölüm. Ya oğlum bak çat çat sinirim bozuldu ha. Fat fat fat. Ya sen niye gerizekalı gibi oyunu bitiriyorsun?
Öbür bölüme geç. Ezik.
Evet devam ki.
Evet bitti.
Bitti mi? Oğlum 2 dakika AFK'ydım.
Hı.
Ne yapıyorsun orada? Dur bekle, geliyorum geliyorum.
Hadi geri döndüm, seni bekleyeyim.
Geri döndüm. Gel bir daha yap. Dur buradan nereye atlayacağız lan? Aa, dur buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan.
Anneye götür.
Bak TP'lenecektim az kalsın. Allah'tan TP'lenemedim. Buradan nereye? Şuraya mı lan?
Oo! Gelip bir dursana. Bir gel bakman lazım bana.
Tamam dur geleceğim. Oğlum bak map'i bitiriyorsun öyle kafana göre 2 oldu bu.
Kafana göre mi videodayız lan?
Aa, az önce videoyu durdurdum işte onu diyorum.
Ya kes lan.
Ah. Lan. Oğlum bloğun içini gördüm biliyor musun? İçine kafamı soktum, her yer yıldızdı. Görürsün.
Baksana neredeyim.
Neredesin?
Bak geri geri gidiyordum. Şurada tam burada durdum.
Yani bitirdin.
Geri döndüm dedim ya geri zekalı.
<laughs> Oğlum. Oğlum aşağısını aslında beton yapsa daha güzel olurmuş.
Bak ben buradaydım işte şeyde.
Buradan buraya hop. <laughs> Vuramadım.
Ha, vuramadı. Enayi. O öyle değil, böyle vuramadı. Bitti bu arada, bu son yer.
Bu son yer mi?
Hı hı.
Şu gerizekalı aptal da uçuyor ya. Yeter.
Bak can barı geldi.
Ha şimdi geldi bana. Ender Dragon. Söylemese bilmiyorduk. O takılmış mı?
Hayır.
Hayır, orada takılmış.
Öyle.
Gerizekalı gibi, özürlü gibi.
Destroy the kristal. Kristalleri patlatacağız. E hocam ölürüz.
<laughs> Özürlü gibi şey yapıyor orada durmuş.
Aa, zıplama desteği verdi ama hayvan gibi. Bunu... Aa, öldüm.
Zıplama desteği mi? E buradan nereye gideceğim? Ha, su var.
Onu ben patlattım, öbür yerlere gideceğiz.
Tamam tamam. Oğlum şu dragonun kanat sesleri bir tık fazla rahatsız ediyor beni. Ha şuradan.
Bir tık mı?
Bir tık mı? Aa atladım vallahi bir yere.
Beni yine sektirmedi.
Ya vurma bir. Buraları yapmadın inşallah.
Ay ben kıracağım. Öldü.
Oo! Ne oldu lan he? Girdim. <laughs> The end. İlk ben girdim.
Aa git, ben girdim, ben girdim, kolay değil.
Benim sürem daha az.
Gerizekalı arkada ben bir saat bitirdim.
Hadi bir daha başlayalım. Hadi bakayım.
Rank kaç verecek? Rank D verdi.
5 saniyede bitti. 5 saniyede bitti. Hadi bakayım. Sana ne verdi?
D de nasıl öyle yap?
Bana C verdi.
Çünkü biz AFK kaldık.
Doğru. Dirit. Neyse hadi bitirek videoyu gel. Ya kreatife geçme oğlum, gel 2 dakika. Dur neyse ben de geçeyim. Dur. Ya yanlış tuşa bastım. Ya yazamıyorum. Kreatif. Tamam. Bu kadar basit ya. Hadi map'i kıralım. Aa! Blok güzelmiş. Ama elime alamıyorum.
Buraya niye koyma gereksin? Hadi kırak.
Ben patlatıyorum vallahi.
Patlatıyor mu ben? Şey yapıyorum. Lan. The Overworld. Tusa ben de şey yapacağım. Bu eve içine baktım. Oğlum evin içine bir blokluk yapmışlar lan. Ama dışı güzel. Neyse hadi gel bitirek ya. Gel lan buraya. Ne oluyor oğlum? Ben niye düşüyorum? Ha. Aa, komut bloğu var. Kırdım. Function play checkpoint slash açtı. Sen neredesin oğlum? Bir yerler patlıyor valla. Gel hadi bitirek. Heh. Gel şöyle. <laughs> Gel oğlum. Gel yanıma. TP at. Lan hadi. Bekliyorum bitirmeyi. Gel şuraya. Heh, bitirek videoyu. O gel. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Özürlü müsün? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu malla video gelmesini istiyorsanız biliyorsunuz abone like.
Ama şimdi bak burayı yakarım ha. Yakarım lan burayı.
Yakarız lan burayı. Ver TNT'ye, ver TNT'ye. Dur.
15.000 like gelmezse bura ölür.
15 <laughs> 30 bin mi yok mu arttıran? 40 bin, 50 bin. Anlık bir like gelir.
Dur dur.
<laughs> Yakarız lan burayı. Yakarız lan. Su var, su var. <laughs>
Suyun içinde TNT patladı. Ne oluyor oğlum?
Boş, <laughs> boş ver. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Şu mal için bir 10 like atın lan. Garibanız lan. 10 like atın lan.